Hayır anne, hayır, ben bunu kabul edemem.
Edeceksin. Başka şansımız yok.
Ruhumun Umur denen herifin bedenine girmesindense köpek olarak kalmayı tercih ederim.
İnat etme. Dudu'yu hala sevdiğini biliyorum. Madem senin eski haline dönmen Dudu'nun elinde, madem seni gerçek Taceddin'e döndüremiyorum, o zaman geriye bir insan gibi görünmenin tek yolu kalıyor.
Ruhumu Umur'un bedenine sokmak. Hayır, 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 hayır.
Tek yapabileceğimiz bu. Umur gibi görünecek, Taci gibi davranacaksın hem de her an Dudu'nun, kızının, damadının yanında olacaksın.
Peki Umur'un ruhuna ne olacak?
Sana çok yakışacak.
Anneciğim, ayağına kapanayım yapma. Beni Umur yapma.
Al sanadır.
Ceren, bana güzel bir aşk sözü söylesene.
Beş milyon ver söyleyeyim.
İki milyon yeter.
Beş milyon ya da hiç.
Al.
Seni seviyorum.
Hı? Ya bula bula bunu mu buldun ya?
Ötekiler daha pahalı.
De bunu herkes biliyor. Ver paramı.
Verilen mal geri alınmaz. Hem bunu herkesin söylemesi değil, senin nasıl söylediğin önemli. Seni seviyorum demenin yüzlerce yolu var.
Hmm.
Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum.
De ben bunu mesajla yazacağım.
Ver de yazayım.
Cem Bey, telefonumun işi bitti mi Canikom?
Bir dakika baba, mesaj yolluyorum.
Nedir bu Allah aşkına bip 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 diye? Aa.
Hani şimdi Tuğçe'ye mesaj yolladım ya, onun raporu geliyor baba.
Aa. Tuğçe'nin cep telefonu mu var?
Yok, o da annesininkini kullanıyor.
Bence abimlere telsiz alalım baba. Daha bir haftadır çıkıyorlar ama günde yüz defa mesajlaşıyorlar. Yani bir ay sonrasını düşünemiyorum.
Bana bak. Yani yeni yeni ergenlik çağına giriyorsun diye müsamaha gösteriyorum ama hani sessiz kalıyorum diye kızmıyorum sanma.
Ya baba bir şey soracağım. Aşık olmanın neresi kötü?
Tamam evladım, aşık ol. Yani kalbinin biri için atması çok güzel bir şey. Ama yani bunu yaşına göre yaşa evladım. Acele etme, niye acele ediyorsun?
Baba açıkça söylesene. Öpüşmek için erken, liseden önce öpüşülmez desene.
Tamam. <clears throat> O zaman ben sizle daha açık konuşayım çocuklara. Şimdi bakın çocuklar. E, benim zamanımda öyle e, cep telefonu, mep telefonu yok, e-mailmiş, e-kartmış, C-kartmış böyle şeyler yoktu. Yani biz bunlarsız yaşardık aşklarımızı. E, sevgilerimizle gizli gizli buluşurduk. Sonra onları evlerinden çekine çekine arardık. Ah, lütfen. Ya ayrıca biz aşk mektuplarımızı el yazımızla yazardık.
Ee, şimdi her şey kolay diye suç bizim mi?
Evladım tabii ki sizin değil. <clears throat> Ama bakın. Bakın çocuklar, aşklar özen ister. Tamam mı? Tamam, özgürlüğünüzün değerini bilin ama e, birbirinizi sevin, birbirinizi düşünün, birbirinizi arayın. Sonra bazı şeyleri yavaş yavaş yaşamayı deneyin.
Ne gibi?
Yani öyle hemen el ele tutuşmayın, şapur şupur öpüşmeyin diyorum aa. Firuze şu kapıya bak Allah aşkına. A- açsana Firuze, kimmiş?
Sadık Bey, patronunuz. Yanında da yaşlı bir teyze var.
Allah Allah. E, aç bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Aa, U- Umur Bey, e, a- anneanne siz...
Merhaba Sadık.
Patronun hiç de kötü biri değilmiş Sadık.
<laughs> Merhaba çocuklar, merhaba.
Merhaba Umur amca.
Affedersiniz ama neden köpek gibi kaşınıyorsunuz?
Köpek olduğundan beri insan gibi davranmasını unuttun galiba. Topla kendini.
Bir şey, <laughs> ensem kaşındı da. Anneniz yok mu?
Şey, kafeye gitti bir şey için. Yani birazdan gelir.
Çok özledim onu. Gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.